Hocamızın yorumunuzdan sonra sorularla devam edelim. Buyurun hocam.
Bu maça e, çok iyi konsantre olmuştuk. Çünkü bu maç bizim için çok önemliydi. Aşağı mı oynayacağız, yukarı mı oynayacağız? E, düşüncesinin hakim olduğu bizim için bir maçtı. Bu maçı kazanmak zorundaydık. Yukarıya oynayacağım, oynayacaksak kazanmak zorundaydık. Bundan önce oynadığımız e, Altınordu gibi, Karşıyaka gibi maçlarda çok gol kaçırmıştık. Gol yollarında başarılı olamıyorduk. Maalesef Allah'a çok şükür bu maçta o müsabakalarda kaçırdığımız gollerin hepsini attık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Bugün çok iyi mücadele ettiler. Takım gibi oynadılar. Birbirine kenetlendiler. Hepsi aslanlar gibi mücadele ettiler ve çok net bir skor aldık. Söyleyeceklerim bu kadar.
Sorusu olan var mı arkadaşlar? Yok galiba. Teşekkürler.
Tebrik.